Arkadaşlar oyuna girdiniz. Rakip takımda Malphite var. Jungle'larında Amumu var. Mid'de Akali var. Burst hasar atıyor. Malphite kafana ultiyi vurdu. İşte örnek veriyorum Darkin Case'in ya da Ambessa'sın, Aatrox'un. Amumu ultiye bastı. Tam CC'den çıktın, Leona da kafana ulti bastı. Bu maçta hangi şampiyonu picklersin? 5, 4, 3, 2, 1. Söylüyorum. Malzahar. Neden mi? Çünkü önceden olsa hiç derdik ki fight'a ben girmeyeyim. AP hayvan oynayayım. Gecenin tırpanı alayım. Ah ah eski eşya. Uzaktan alev topunu bir koyayım böyle güdümlü güdümlü patlasın derdik. Şu anda diyemiyoruz. Şu anda bunu yapabilecek jungle'da, jungle olmamasına rağmen jungle dönebilen biraz ite kaka böyle iktire kaktıra Malzahar var. Benden daha önce hiç Malzahar izlemediyseniz ne anlatıyorsun lan Elayja diyorsanız arkanıza yaslanın. İsterseniz şimdi like atmayın video içinde çünkü sizi etkileyeceğim dakikalar olacak. O zaman da like atabilirsiniz. Ya da Elayja sen varsan ben her türlü tıklarım diyorsan şu anda da like'a bastım. Bugün ormanda Malzahar jungle oynuyoruz. Takımımızda da çok AP var. Adamlar da MR alacaklar ama MR alsalar da onları eriteceğiz. Tek korkum kafama 30 tane ulti atarlarsa ki yüksek ihtimalle bizim kafamıza atacaklar 30 tane ulti. Bir level'da izlerken şu an şey dediğinizi duyabiliyorum. Öldün. Lan nasıl jungle lan bu işte. Kuşlarda öldün sen daha kardeşim. Daha gerisini nasıl keseceksin diyorsun. Evet duyuyorum bak şu anda. Arkadan yaslan sadece. Rahatta kal. Rahatta kal. Ben de ayarlayacağım. Ben halledeceğim. Var bir bildiğimiz. Geliyorsun. Q'yu atıyorsun. W'ye basıyorsun. Kurtçuklarını çıkarıyorsun. Böyle vuruyorsun. Küçüğü birazcık sana vurur. Vursun bir şey olmaz. O da bir yerden sonra bırakacak seni. Tekrardan çıkarıyorsun kurtçuklarını ölünce. Bu saatten sonra artık sen orman kamplarını tanklamıyorsun. Senin adına çocukların tanklıyor. Bu çocuklar mülteci arkadaşlar. Bunları hiçlikten getirdik. Bunların kimliği yok. League of Legends'ta şöyle bir şey var. Bu benim yayında anlattığım muhabbettir. Yayına gelenler bilirler. Oyun bunların vurduğu damage'i saymıyor. Yani kurtçuklar mı denir artık bunlara? Örümcek mi böcek mi ne denir? Bunların damage'ini saymıyor, hesaplamıyor abi. Ben daha önce bunun yüzünden hasar yarışını kaybettim. Böceklerin damage'i sayılmadığı için. Mülteciye bunların kimliği olmadığı için hesaplamıyorlar arkadaşlar. Hiçlikten bunları kaçak getirdik. Soktuk yani. Tamam. Şöyle bir ilerleyelim. Gördüğünüz üzere kuşlarda kaybettiğimiz canlarımızı geri kazandık. Şu anda full HP'yiz. Geliyorsun büyüye E'yi atıyorsun. Q'yu atıyorsun. W'ları çıkartıyorsun. Çocukların senin adına tekrardan tanklamaya başlıyorlar. Sen arkada izliyorsun abi. Tekrardan bir Q. First clear'ı bu şekilde oluyor Malzahar'ın. İlerliyorsun. Auto attack at artık, daha fazla skill'lerini dökme bunlara. Bunlar zaten ölecekler. Yine klasik E'yi atıyorsun. Etliye sütlüye bulaşma. 6 level'a kadar bizim etliyle sütlüyle işimiz yok. Ama bunun can değerini gördük. Güzel. Bunu kestikten sonra gidip Amumu'ya belki salça olabiliriz bu tarafa yürürse. W, E. Öldürüyorsun böyle. Tam olarak bu şekilde. Ormanı böyle dönüyor. 4 civarında falan dönüyor ormanı ama yakma eşyası aldıktan sonra tabii ki de işin rengi değişiyor arkadaşlar. İğrenç. Aa, Bilal. Bilal gördüm ve geldim. Bu arada direkt dümdüz 1v1'de öldürebiliyoruz arkadaşlar bu kardeşi. Dümdüz öldürebiliyoruz.
Kaç tane flash attık?
Zank! Kardeşim selamun aleyküm. Amumu dövmedik de demeyiz herhalde. Atlayamasın diye susturuyorum. Susturdum bu arada, atlayamayacak.
Yok ki. Mana yok yani.
Okey. Kuşlamana yardımcı olayım hemen.
Evet, güzel olur.
Tamam, o E ile oyna sen. Hepsi bana kalmasın ama arada sen de bir iki bir şey. <laughs>
Ne yapayım? Şarkılar, şiirler söyleyeyim mi?
Arada bir iki bir şey almaya çalış kardeşim. Sen de al bir şeyler arada. Smite'ı koyduk, ormanımıza geri giriyoruz. Arkadaşlar karakterin ultisinin cooldown'ı zaten uzun değil. Zaten kısa bir ulti cooldown'u var. Üstüne üstelik bu kadar kısa ulti cooldown'u varken siz gidip de pislik yaparsanız, sağdan soldan her yerden ulti cooldown'u girerseniz Malzahar'la işin rengi birazcık bozuluyor. Ne oluyor? Her koridorda neredeyse gank atabilecek hale geliyorsun. Ama bu aslında 16 level'da olduğu için doğru bir yaklaşım değil. Ama bayağı ulti atıyoruz yani. Çünkü zaten killlerimiz ulti sayesinde çıkıyor. Ulti atıyorsun, kill alıyorsun. Başlangıç eşyası olarak tam şu ekranda gördüğünüz 3 eşya var ya, bunlardan birini seçmeniz lazım. Ben bu maç bunu seçeceğim. Çünkü karşımda da tank bir şampiyon var. Hem ormana çok vurmam lazım, hem mana problemini çözmem lazım, hem de orman dönmem lazım. Bir önceki çektiğim Malzahar Jungle videosunu bu arada bayağı beğenmiştiniz. Yorumlarda şöyle diyordu herkes bana. İşte Elayja tamam Char çok güçlü ama sen ormanda oynadığın için mana problemini çok yaşamıyorsun. Mid'de koridoru iki kere pushluyorsun, karakterin manası bitiyor. İşte o yüzden mid'de oynamadan böyle konuşma falan diyenler vardı. Bu arada haklısınız. Şuna...
Siz bir de Gragas'ı midde oynayın da ben sizi göreyim.
Ya evet, o da öyle.
<laughs>
Malzahar da öyle bu arada. Bu niye ölmüyor? Aa, bıraktılar bunu. Aa, şimdi öldü. Bunda şöyle bir durum. Helal lan sana. Bunda şöyle bir durum var bu arada arkadaşlar. Karakterin manası bitiyor ama karakter güçlü. Ben midde oynamadığım için o kadarını bilmiyorum. Bilal öldün, arkamdan adam geldi. Takımımızdan birileri katlediliyor.
Aynen öldüm. Bak öldüm abi, gördün mü?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Baksana nasıl öldürüyor musibet. E atlıyoruz bu arada arkadaşlar. Yürüyorum kanka, vur dördüncüyü koş. Bir kara hasat verir misin bana? Çok.
Şu anda duygularım darmadağın çalıyor adamın şarkısı kafasında.
Adam bize bir kara hasat vermedi Bilal. Çok gördü bir kara hasat adam bize. Burada yeniletmem lazım arkadaşlar. Çünkü kanonun can değeri birazcık yüksek. Musibeti sektire sektire de koridoru böyle rahatça itekleyebiliyorsunuz. Bir plaka söktük mü o zaman buradan? Çocuk da çıkartalım abi. Çocuklar da vursun. Plakayı hızlı sökelim. Burada giderken şimdi böyle kaybeden bir koridor gördüğünüzde bak çaktırmadan şöyle şöyle bir hareket yap. Bir tane daha koy. İki tane, üç tane artık Allah bereket versin ne gelirse diye. Şöyle yapalım şuraya. Kendimi göstermeden keseceğim. Bilal nasıl kesiyorum? Dünyanın en saçma şey kesişi.
Fena.
Ejder kesişi. Beyler gelsenize.
Değil mi?
Kuleye vuracağına burada vursan oğlum şu ejdere. Gözüktüm ben bu arada.
Ya ben bunu keserim de Amumu falan gelecek. Bizimkiler gelmiyor. Bilal o adam bana gelmiyor değil mi?
Yo.
Okey. Rahat kesiyor bu arada arkadaşlar. Yakma eşyam yok ha bakın bu arada. Mana olsaydı, blue olsaydı çok daha rahat kesiyordu ama blue'umuz yok ama vurdukça, ateş ettikçe orman kamplarından dolayı yük geliyor ya üzerimize. Mana yükü vesaire. Ondan rahatız. Bilal. Bilal ben öldüm.
Nasıl? Geliyorum.
Adamın smite yokmuş, kurtuldum. Kaç kaç kaç, bot lane'i geliyor.
Bana doğru gel.
Kaç bot lane'i geliyor. Kaç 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 kaç. Adamın smite yokmuş. Abi terledim, yemin ederim şunu alacağım diye terledim ya.
Güzel.
Yakma eşyası yok ya. Blue da olmayınca mana suyunu çekti. Patates oluyorduk orada. Bar vuruyor diyor. Aslında bot lane bana gelseydi, birlikte ejderi alsaydık kimse kimseye bar vurmayacaktı da. Onlar aksiyon yaşamak istedi arkadaşlar. Yaşasınlar. Şimdi bir tane küçük bir yakma eşyası aldık arkadaşlar. Bir tık daha safe hissettiriyor kendini. Çünkü karakterin bütün olayı yakma üzerine olduğu için adama kombonu yaparken adamı yakman gerekiyor. Kombosundan bahsedeyim bu arada ilk defa izleyenler varsa. Arkadaşlar E'yi atıyorsunuz. E adamın üzerine bir musibet bırakıyor. Şöyle göstereyim. Bak burada dönüyor, tamam mı musibet? Q'ya bastım, bak reset alacak. Hop tekrardan reset alıyor. Mantık bu. Önce E'yi atıyorsun, sonra Q'yu atıyorsun. Daha sonrasında W'ye basıyorsun. Ne kadar çok skill kullandıysan o kadar çok sana oyun şey veriyor. Kurtçuk çıkartıyor şuradan artık. Örümcek, mülteci. Sen her ne söylemek istersen. Burası da basit. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Uzaktan skill'lerini atıyorsun. Aynı ejderde az önce yaptığımız gibi. Oto atağı bırakıyorsun abi. E, Q, W, oto ataklarını spamlamaya devam ediyorsun. Çocukların kesiyorlar. Bu kadar. Hiç killim yok. Bütün objektifleri alabiliyorum. Yersen jungle olmayan bir char aracılığıyla yapıyorum bu arada bunları. Yersen bu char jungle değil yani. Ben Anya'ya vuruyorum. Çocuklar Konya'ya vuruyor. Çocukları köye geri göndermenin zamanı gelmiş.
Arkana bak.
Adama direkt aşk gözlülüğümü gördün mü? Direkt acımadan R'yi nasıl koydum bak. Zank diye hiç acımadım adama, R'yi direkt koydum. Yeter ki ölsün.
Evet ama ekmeğini yediler ama.
Yesinler ekmeğimi, önemli değil. Farm da güçleniyor bu arada arkadaşlar Malzahar. Malzahar'ın takımda farm atmasına müsaade etmeniz lazım. Karakter farm yapıyor. Bir iki tane kill alıyor. Ondan sonra sahneye çıkıyor. Oyun bozuluyor. Geçmiş olsun.
Büyük ihtimalle bir yerde bir tane sivrisinek var. Ağzıma sıçtı, bütün her yerimi ısırdı ya.
Valla.
Vallahi
Geldim biz de Akali'yi ısıralım karşılığında. Ne dedin?
olur. Abi her yerim kaşınıyor şu an ya.
Kuş mu? Ne dedin?
Olur.
Patlat şeyini ne? Ben hepsini alayım. Sen patlatınca. <laughs> Adama sekti. Çok iyi. Dur lan Bilal.
Uçsana bana.
Ah keşke uçsa. Ah keşke uçsa. 26 saniye vardı ulti. Hop bir tane daha koydum. Aha. Aha. Abi yaktığım için flash atamıyorum.
Okey, flash at.
Ben de flash atmak istiyorum da. Bak yakıyorum ya adam hala da.
Hop koydum bile. Ölür mü?
Öldü mü?
Bilal ölmedi adam, neden?
Öldü öldü.
Ölmedi oğlum adam.
Bak öldü. İşte adam ölüyor, minyonlar ölüyor.
Ne yapıyorsun lan? Ah. Oğlum enayi misin? <gasps> Ah çocuklar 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 önüme geçin. Hop ölmeyeceğim. Çocuklar yana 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 let's go.
Bak ama göbeğimin ucuyla yani ben aldım.
<laughs> Senin var ya canını yerim, adamsın sen. Sen senin enayinin bana yaptığı hareketi gördün mü?
Gördüm.
Çocuğun. Abi inanılmaz bir gameplay'di bu arada orada adamın yaptığı. Yani malzahar var karşında, ultisinin olup olmadığından emin değilsin ve atlıyorsun adamın kafasına.
Evet.
Adam da sana ulti basıyor.
Bence o şey diye düşündü. Sen flash atıp ulti atmadın ya.
Aha.
Herhalde yok bunun ultisi olsa atardı dedi büyük ihtimalle.
Benim E'ye nasıl ölmedi oğlum bu arada o adam? Orası zaten sıkıntılı. 300 vuruyor oğlum benim E. 300 vuruyor lan. Hem E attım hem Q attım bu arada adama. MR'ı da yok yani, anlamadım. Arkadaşlar geçmiş olsun dediğimiz bir dakika var ya oyunda. Bence şu anda tam olarak o dakikadayız. İlk yakma eşyamızı aldık. Ayakkabımızı da bitirdik. Büyü nüfuzumuz da var. Şu an koridor seçiyoruz bak. Seçelim. O piti piti, karameli sepeti, terazi, lastik, Malphite'lık. Gittik abi. Nasıl tekerlemenin saçmalı. Bu arada karakterimiz jungle değil ama 12 dakikada da 100 C'ye satıyor jungle olmayan karakterimiz. Küçük bir buff gelse oyunun bütün ayarlarını bozar arkadaşlar malzahar. Çok küçük bir buff'a bozar yani. Aha. Bana atamazsın ultini. Ultini bana atamazsın Malphite. Kanka. Onda görüş yok, bizde görüş yok. Ama ultin çok önemli bir skill ya. Öyle bedavadan atılmazdı sanki be Malphite. Ne dedin? Sanki biraz bedavaya gitti. Bilal, adamı baitlersen direkt öldürürüz. Bu tarafa doğru getirmeni istiyor. Aha. Tamam, okey. Okey. Gel bakayım kral. Hoş geldin. Gank atıyormuşsun, öyle duyduk. Ölüyorsun, görüşürüz. <laughs> Adam ölürken seni izliyor. Bilal gittim arkandan lan, bedavadan damage yiyip durma artık o adamdan. Artık orada değilim. Unut artık. Öyle biri yok. Adam da sana artistlik yapıyor. Sen artistlik yapıyorsun zannetti. Fark ettin mi? O da duruyor önünde bak. Ben de senden korkmuyorum şekli.
Evet.
Early'de malzahar aldığınızda kill alamazsanız sakın tribe girmeyin. Çünkü karakter zaten ultisiyle çalıştığı için arkadaşlar. Mana problemi, işte ne bileyim orman dönmesi falan derken early problemlerinde olması gereken bu zaten. Karakter sonradan açılıyor. Zaten mid'deki Malzahar'ları da izlediyseniz mid'de de çok hızlı açılan bir şampiyon değil malzahar dediğimiz şampiyon. Bana kalır mı? Jhin'in 4'ü var. Aldı. Mükemmel oldu bu arada. Full clear atıyorum, dönüyorum. Döndükten sonra gidiyorum birine ulti atıyorum. Full clear atıyorum, dönüyorum, ulti atıyorum. Bu kadar basit bir şey. Oyunla ilgili hiçbir şey bilmesen bile bu taktiği yaparak win alabilirsin, biliyor musun? Bak, hiçbir şey bilme oyunla ilgili. Full clear gank, full clear gank. Abaseti biraz sonra alalım ya.
Evet.
Ultimin cooldown'u şu an zaten bence kısa gibi geldi. Liandry alalım, yaktığımız zaman tereyağı gibi erisin adamlar. Aha, top lane'de bizim çocuğu kesiyorlar arkadaşlar.
Üzücü. Beyler çok sinirliyim o çocuğu kestiğiniz için. Arkadaşlar önce Amumu'dan başlayacağız. Amumu öldü zaten bu arada. Aa, okey. Görüşürüz.
Ölmeyecek. Ölmeyecek.
<laughs> Adam vuramadı. Geldi flash attı. Oto hata cancel'ladı, gördün mü? Oto hata cancel'ladı adam.
Evet.
Enayi flash'ı. Ama bir şey diyeceğim abi. Malphite'in flash'ı duruyor. Amumu'nun ultisi duruyor. Bizim oğlan nasıl yattı? Orası da birazcık şokamelliymiş bu arada bizim oğlanın yatma şekli. Öyle bir durum beklemiyordum. Bir tane daha pink ward alalım. Şimdi Amumu bu arada ölmemesinin sebebi arkadaşlar adamın üzerinde MR olması. Direkt donuk ışıltı almış adam. Direkt büyü direnci çıkmış yani ben ölmeyeyim diye. O yüzden ölmedi ama bu arada donuk ışıltı çıktı diye öldüremeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Öldüreceksiniz. Sadece birden fazla yakma eşyası lazım. Ölecek yani, tereyağı gibi verecek, merak etmeyin. Bizim Efe ile yayında yarış yaptığımız bir video vardı. Onu yayın yaptığım kanala koymuştuk. Abi orada var ya 8-9K canlı Sion var. Adama vururken zevkten ölüyordum. Adamı tereyağı gibi eritiyor. Işın atıyor sanki gözünden karakterin ultisi. E'yi koyduk. Şöyle bir yeniletelim. Bak bak eriyor adam bak. Eridi adam, eridi. Amumu varmış burada. Amumu'nun orman kamplarını çalma challenge.
Geldim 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 geldim. Let's go let's go let's go let's go.
Sen bir sakinde kal. Hop o öldü bu arada. Aradan Q. Niye çaldın lan? Lan hırsız.
Ölmeyecek sandım. Zehirin yoktu ki.
Ulan olmaz mı lan? Yakma eşyam var lan benim iki tane, nasıl ölmez?
Ha, bunu sen al, bunu sen al, bunu sen al.
O çocuk var ya, Leona istese keser biliyor musun bizim Jhin'i? Ama Jhin'in dördüncüsü geliyor. Okey. Karakterin en büyük sıkıntısı last hit atma konusunda birazcık problem var arkadaşlar Malzahar'ın. Onun haricinde akıyor.
Hı hı.
Last hit atamıyor ama. Önden şunları çıkaralım.
Last hit'i minyonlara atıyor arkadaşlar.
Aynen last hit'i minyonlara atıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Bir de benim çözemediğim bir durum var.
O yüzden gelip
Bu ejdere ne yaparsan yap Bilal senin pasifini alıyor biliyor musun ejder? Önden çocukları bile göndersen. Bak bunun sebebini bilmiyorum. Bu bug gibi bir şey bu arada oyunda. Bu ejder her türlü alıyor abi pasifini. Nasıl alıyor bilmiyorum yani. Az önce bana hiçbir hareket yapmamasına rağmen aldı pasifimi.
Haksızlığa gelemiyordur.
Olabilir. Vallahi olabilir. Arkadaşlar 8 kilo olan bir Lucian görüyor musunuz? İzleyelim abi. Merhaba. Hocam bir tane skill attım lan ya. Bu ne korkaklık ya. Hemen arkasından Leona'sı geldi. Yakarım bak seni de Leona. Aha Amumu geliyor. Okey. Arkamıza şunlardan koyalım. Güzel yanı bana şu an direkt uzaktan stun atamıyorlar arkadaşlar. Geçerken parçaladım ki seni. Tanktın ama eridin. Eridin kral.
Arkaya da şöyle. Bütün wave'e eritme şekli. Şunun ADC'sini tekte öldürmek istiyorum aslında, biliyor musunuz mu? Oğlum burada ne yaşanıyor? Aha, ben öleceğim. Ben öleceğim. Wave'i alayım, wave'i alayım, wave'i alayım şuna. Tamam. Kaç tane farm ölür bana? E'yle. Ölmüyor. Ben ölünce E'yi atamamışım ki ben. Bilal, Atakan alıyorlar. Neredesin oğlum top lane'de, ne yapıyorsun? Atakan'a girdiler. Ve çok geç kesecekler. Sadece tankları girdi. Leona.
Evet, ölmeseydiniz.
Malphite.
Ölürken bana mı sordunuz?
Malphite bile yok. Amumu ile Leona ikisi kesiyor. Yardım edin şuraya. Koşun.
Ölürken bana mı sordunuz?
Çok haklısın. Ölürken sana sormadık. Habaset yerine hiçlik alayım arkadaşlar. Çok vurmak için. Habaset de aslında çok vurduruyor da. Ultim kaç saniye mi? 68 saniye. E zaten adam öldürdüğümde buradan cooldown'da geri alıyorum. Girmediler mi lan acaba? Girseler keserlerdi şu dakikaya kadar. Sanırım girmediler. Ben gölge aleve yürüyorum.
Aa, alıyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Önce Amumu'yu kesmem lazım.
Önce Amumu'yu kesmen lazım, evet. Çok iyisin oğlum.
Güle güle Amumu.
Çaldırma Leona'ya sakın. Lan Queen koş. Queen uçarak geliyor. Hayır.
Hayır ya. Aynı anda attık ya. Daha doğrusu adam bana Q atarken
Geldim. Geldim abi.
inanılmazsın Lucian.
Atakan'ımız gitti. Olsun. Canımız sağ olsun. Ne yapalım.
Oto atağa vuramadım bile. Aynı anda E'yi attığım anda Q'ya bastım.
Arkadaşlar şu dakikadan itibaren speedrun moduna geçtik biz şu anda. Habaset almadım bu arada da. İlk defa habasetsiz oynuyorum. Normalde habasetli oynuyorum. Speedrun da bu şekilde oluyor. Böyle kampa skill'lerini atıyorsun. Hemen koştur koştur kampı terk ediyorsun. Kamp zaten kendi kendine ölüyor. Bu speedrun muhabbeti oluyor. Buradan bir tane buna vur. Bunu böyle çek, W'ye bas. Bunu patlat. Niye bunu patlattım bilmiyorum. Olsun, sen yine de patlat. Belki iyi bir şeydir. Speedrun şu anda. Jungle speedrun. Bu dakikaya gelirse oyun kimse ne olduğunu anlamadan siz ekstra 10x daha snowball oluyorsunuz. Yani iki tane yakma eşyası varsa üzerinizde. Bak şimdi izle. Adam ne olduğunu anlamayacak bak. Hop öldü adamın bütün kapları. Geçmiş olsun, kaçıyorsun. Ne olduğunu anlamıyor adam bak. Aldın kaçıyorsun. Şuna da bir tane vur. Güzel. Şöyle bir tane adamın koşu yoluna. Hemen bir tane buradan bu. W'yu gönder. Hemen adamın ormanına. Bak wave ölüyor zaten. Kendi kendine ölüyor wave. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hemen adamın ormanına. Aha. Kanka öldün sen, öldün. Eyvah. Abi yer mi onu Anadolu çocuğu? Bilal. Kara hasatını alayım lan bari ben bunun ölmeden önce. Aldım bu arada. Yoksa... Oğlum bir şey diyeceğim. Ben neden sürekli bu 3 tane ayının içinde kalıyorum? Bilal AFK. Ben de diyorum ki neden sürekli ben 3 kişinin içindeyim? Okey. Hadi let's go ya.
O zaman ben giriyorum.
Bilal sürekli üstüme 10 kişi çıkıyor benim.
Hah gel. Attı bak yine bana her şeyini. Malphite'a. Abi öleceksin de. Word mü bilmiyorum, yine bendeler. Neredesiniz siz? Bilal, Malphite'ın ultisi yok.
Ben
Leona'nın ultisi yok ama bunun var. Ama bunun var, sen de öleceksin. Kazandık bu arada da. Bana attıkları için kazandık. Jhin'e atmaları gerekiyordu. Ben her türlü vurdum hasarımı.
Evet.
Jhin'e ulti atıp tekleseler Jhin ateş edemez. Ama ben zaten EQW attığımda Malphite öldü arkadaşlar. Abi Malphite. Onu da kesmesin. Onu da kesti. Queen ben geliyorum da.
Geliyorum oynarız. Geliyorum oynarız. Mide gel, mide gel, mide gel.
Bir dakika abim.
Bana doğru yürü.
Bir dakika, sen rahatına bak.
Bakıyorum da sen öleceksin ama.
Sen rahatına bak. Sen rahatına bak. Oh. Oh bir dakika dur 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 dur. Şunu atayım bir tane, tamam. Şimdi canları toplayabiliriz. Oradan bedavadan da farm gelsin. Ah Akali de öldü orada, gayet güzel oldu. Bilal geliyor mu arkana? Şuraya doğru çeksene. Pink dediğim yöne doğru çeksene. Benim geldiğimi görecekler. Leona direkt bana ulti atıyor.
Kaçıyor.
Susturdum. Bak yine bana geldi. Güzel.
Sendeyim. Tutuyorum ben.
Susturma attım.
İkisini de tutuyorum. Kaçamazsınız. Kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz.
O ölecek, o ölecek, o ölecek, o ölecek.
Tamam bunu da kaçırtmam. Nereye gidiyorsun?
Koydum W'yi, o da ölecek. Hop. Gönderme, yakıyorum ışın kılıcı, tamam. Oh. Abi ben çok güçlüyüm ama çok CC'leri var. Ben dövüşçü bir çar oynuyor olsaydım arkadaşlar bu video var ya iptaldi, biliyor musunuz? Oynayamazdık. Ben Ambessa, Kayn, Aatrox düşünsenize, Warwick, herhangi bir tane dövüşçü çar düşün şu anda bu adamlara karşı. Hiçbir şey yapamazsınız. İzlersiniz, ekmek banarsınız yani adamlar size vururken. Öyle de iğrenç bir şey olurdu. Gerekliydi böyle uzaktan fight'e çok girmeden büyücü bir çar. Diana'dan falan bahsetmiyorum. Bu bence çok tatlı oldu bu maça.
Değilsin ama.
Oo. Oğlum üstüme gelmezler değil mi?
Dönme, dönme, dönme. Sakın dönme, sakın dönme. Bekle.
Bilal bunu kesiyorum. Bu çok CC atıyor çünkü.
Tam geldim.
Bilo. Bilo bu üstüme koşuyor. Yakıyorum onu da.
Bir dakika arkadayım.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, bunlar yana yana.
Slowluyorum.
E atayım bir tane, attı mı? Ölür. Tak. Amumu sen de öl. Tak. Çek de o da ölsün. Tak. Ona da seksin lan. <laughs> Çarın saçmalığına bir bak Bilal. Ölümle herkese vurdurttum. Rabadon'um olsa bu arada hepsi yoktu orada. Mükemmel çar. Çok salak.
Ne yapıyorsun sen? Sen nasıl bir pisliksin ya? Biz bu arada bot lane'siz fight kazandık, farkında mısın? Bot lane yok orada.
Evet.
<laughs> Bot <laughs> 2 vs 9.
2 vs 9.
Kardeşim sondan gelip objektif almayı seviyor. Bir şey diyeceğim. Rylai mi alsam ya? Yoksa direkt hiçlik alıp delete mi atayım?
İçlik al içlik.
Rylai alırsam hiç kıpırdayamazlar ama hiçlik alırsak da delete atarız bu arada.
Delete.
Gerçekten delete olur yani arkadaşlar. Aldım bir parça. Ben 18 level'ım bu arada. Oyunda 18 level olan kimse yok. Çünkü ormanı yiyip içtiğimiz için hem ormanı yiyip içiyorsun hem fight'lara katılıyorsun. Kesin ya, gelmiyorum abi. Malzahar'la ilgili anlamadığım bir şey var. Base AP'si düşük abi. Şu itemleri başka çara alsam AP'si çok daha yüksek olur. Riot sanırım verdiği hasarın farkında. Baksana orman dönmeye ne hale geldi.
Bizimkiler ölüyor, yardıma ihtiyaçım var.
Önümde dur, herkesi keseriz bak. Önümde dur sadece.
Tamam.
O kadar.
Önündeyim. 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 Bak önündeyim şu an. Onu bozdum. Hala önündeyim. Sıkıntı yok.
Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamaz. Yana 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 yana.
Gördüğün gibi önündeyim.
Neredeler? Neredeler? Selamun aleyküm kardeşim.
Yalnız ben de var ya tank gibi adamım ya.
Hayvan gibi tanklıyorsun bak.
Devlet gibi adamım ya. Var ya var ya böyle aynen öyle yani.
Hayvan gibi tanklıyorsun. Bu adam benden 5 hızlı koşuyor.
Buldozer gibi yani. Üzerlerine çöküyorum.
Benden 5 hızlı koşuyor Bilal, yakalar mıyım? Dozer.
Yakalarsın. Ye onu.
Bilal adam benden 5 hızlı koşarak kaçıyor mu? Bir tane sustur attım adama. Bir tane de şu farma vurayım. Gidiyorum dağ ejderini almaya. Biz bu arada Jhin gibi almayacağız dağ ejderini. Arkadaşlar böyle geçiyorsunuz ya bak. Şunu ihmal etme abi. Bu kadar. O farma başka bir şey vurmana gerek yok. Gördüğün her kampa iki tane skill sağ. Bak gördün ya bunu, hop. Hop. İki tane de şu böcekten at. O zaten ölecek orada bak. Ellemene gerek yok. Bak bak nasıl söylüyor, izle. Bak bu kadar. Tak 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 W'yi aç. Her şey tereyağı gibi eriyor oyunda. Şu dakikadan itibaren tereyağı gibi erimeyen hiçbir şey yok. Ben bir dönüyorum. 638 AP. Hiçlik geldi. 731 AP. Amumu'nun MR'ı hiçbir işe yaramayacak. Adam bu arada hayvan gibi MR almış. Kaç MR'ı var onun? Ona rağmen eriyor bu arada. Kaç? 164 MR'ı var Jak'Sho stack'i olmadan. Jak'Sho stacklendiğinde sanırım 210 falan o civarda bir şey olur. Geliyorum. Öldü. Ellememe gerek yok. <laughs> E'yi attım. E kaç vuruyor? E 800 vuruyor oğlum. Öldü. Öldü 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 öldü.
800 vurmuyor E.
Eridi.
E 800 vurmuyor. Onun yakma hasarları var.
Yakma. Evet, yakmasız böyle vuruyor. Adam tank arkadaşlar yerseniz. Bilal. Ya yetişmem demek ölmeleri demek, biliyorsun değil mi? Tamam okey. Gelsene ya abi. Akali. Gel bir konuşalım.
Gel ya bir konuşalım.
Gel abi ya, aç abi şu camı bir konuşalım ya. <laughs> Ultim dönmek üzere.
Bir konuşalım.
7. 7. Hayatı kaydı 7. Giremiyorum kule bana vurur diye.
Erit onları, erit onları, erit onları.
O eridi, o öldü.
Tükür ona tükür.
Onu ellemiyorum, o öldü. O öldü, öldü o. Ellemeyin, öldü. Ölmüyor. Öldü. Ben sana dedim oğlum öldü diye. Arkadaşlar fight'a girmeyeceğiz dedik. 500 metre öteden. Hop öldü öldü, elleme öldü. Öldü, elleme. <laughs> ADC nerede? ADC gel bakayım koç. Lan sen ne yapıyorsun lan? Öldü öldü, elleme öldü.
ADC'yi sana atıyorum.
Öldü.
Gel.
At bana ADC'yi. E atacağım bırakacağım ölecek. E attım bıraktım öldü, izle.
Attım.
Lan bu ne oğlum? Ya bu dengeli mi? Abi hiçbir şey bilmesen de adam kesiyorsun. Garen gibi bir çar ya bu. Bilal Doğan'ı öldürürüm bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet.
Gel kesek. Gel kesek biter diyor. Ben de biteceğinin farkındayım. Akali geliyor kanka. Bak Akali'ye ne yapacağım? Akali'ye yapacağım muameleyi bir izle. Psikolojisini bozacağım adamın. Gel kral. Gel gel. Oğlum bayağı iyisin ha. Abi bu ne? Kıpırdamıyorum. <laughs> Bir hasar tablosuna bakalım mı arkadaşlar? Ne diyorsun Bilal? Dengeli değil mi? 60k damage.
Dengeli dengeli.
Gerçekten dengeli. Bir de adamlar tanktı. Vuruyorsun. Bu kadar CC'si olan bir takıma başka bir çarla karşılık veremezdik arkadaşlar. Ben böyle adamlar gördüğüm zaman malzahar oynuyorum. Aşırı da keyif alıyorum. Early'de kill alamıyorsunuz bir 10 dakika falan böyle bedavadan birine E atıp da çeyrek canlı yakalamazsanız. Ama onun haricinde farmı zaten çok hızlı döndüğü için yalayıp yutuyorsunuz yani oyunu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Arada sırada malzahar atmaya çalışıyorum. Jungle değil. Bunu oynamadan önce birazcık bir deneyin. Eğer ki bununla böyle ben gideceğim dereceli de falan oynayacağım diyorsanız bence aşırı troll değil ama birazcık önden bir deneyin yani. Denemenizi tavsiye ederim. Seviyorum sizleri. Yemek yiyen kardeşlerim. Afiyet olsun. Çekilişe katılmayı unutmayın bu arada. 10x2100 RP çekilişimiz var. Hoşçakalın.